Selam arkadaşlar, toprak yüzeyinde bulunmuş bir metal parçamız var. Şunları da göstereyim. Bu şekilde bir metal parçalarımız var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama üstünü kazıdığımda sarı bir renk çıkıyor. Bu bakır da olabilir, altın da olabilir. Bunun testini yapacağım. Bunu ısıtacağım. Isıttıktan sonra hidroklorik asitin içine koyacağım. Ondan sonra içine katacağız. Bakalım ne çıkacak. Oo. Tekrar karardı. Evet, bakalım. Arkadaşlar boş boş konuşuyormuşum, videoyu açmamışım. Arkadaşlar bakır sandım, altın çıktı. Bu madeni paraların hiçbir değeri yoktur, onu söyleyeyim. Bu büyük bir ihtimal saf değil. Çünkü saf olsa bu şekilde olmazdı. Bunu parlatmak için hidroklorik asit çok güzel bir yöntem. Benim yaptığım şekilde altınızı parlatabilirsiniz. Ben bu paraların hiçbir maddi değeri yok. Elimde sadece bunlar var. Ama yasak arkadaşlar. Normalde yasak. Bu paraların bulundurması bile suç. Ama hiçbir maddi değeri yoktur. Yapmış olduğum kran suyu var. Size bunları anlatıyorum ama tek sebebim veya tek anlatış sebebim elinizdeki malzemeler çöp olmasın. Deneyin. Yani azar azar deneyin. Kran suyun çökertmesini de anlattım zaten. Bir dahaki videomda da onu paylaşacağım. Büyük ihtimal onu yarın paylaşırım. Çökertme yapamamışsınız. Üreyi ne kadar attığınızı sormuşsunuz. Hep sorularınızın cevapları olarak bir dahaki videoda paylaştım zaten. Teknik üreyle normal ürenin farkını. Hadi arkadaşlar. Teşekkür ettim izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.